50 kişiye sorduk. Sizce Türk içeceklerinden hangisi daha çok seviliyor? Çay mı, Türk kahvesi mi yoksa ayran mı? Ben ayranı seviyorum. Markus, sana bir sorum olacak. Türk kahvesi mi, ayran mı yoksa çay mı?
Ayran içerim ben.
Çay ya.
Çay daha çok seviyorum.
Türk kahvesini seçerdim.
Çay içerim. Ayran.
Türk kahvesi ya.
Çay.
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 Çay. Çay.
Ayran.
Ayran.
Çay. Çay.
Ayran.
Ayran.
Çay.
Ayran.
Ayran bu arada.
Çay ya.
Kahvesi. Ayran.
Ayran. Ayran. Ayran.
Türk kahvesi.
Çay.
Çay bu arada.
Cupcake.
Çay.
Ayran.
Ayran. Çay.
Ayran. Ayran.
Türk kahvesi.
Ayran.
Türk kahvesi.
Ayran. Ben de.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Ayran. Ayran.
Yani ayranı ya.
Ayran lan ayran.
Sizlere bir soru yöneltmek amacıyla
Tabii ki ayran derim.
Türk kahvesi mi? Ayran mı yoksa çay mı? Ney? Türk kahvesi. Bir daha söyle. Duyamıyorum.
Türk kahvesi.
Evet, oylar böyle. Peki ya siz hangisini daha çok seviyorsunuz?
Arkadaşlar videoyu beğenip like atın yoksa Rüzgar'ın götünü